Atalım atalım. Şu
Adem.
Tamam, onu alalım. Onlar müdürlük koymuş onları da. Gel sen bakayım.
Ya daha buraya dikiverelim. Bir şey yapmayacağız. Bir daha üstüne koyalım mı? Şunun üstüne koyalım. Tamam. Geçin.
Bunun üzerine koyarız. Bunlar da su var şöyle işte. Bundan sonra nasıl çıkartıyoruz?
Yok, küçük parçalar var şöyle onları yerine koyarız.
Abi şurayı boşaltan da o kapı.
Efendim TÜRK SAĞLIK SEN olarak yangın bölgesindeki yangın zedelere erzak gönderiyorsunuz yardıma dair, ihtiyaç dahilinde. Neler söylemek istersiniz? Kaç paket gönderiyorsunuz? Özellikle ihtiyaç neler var?
Şimdi biz ilk yangın başladıktan birkaç gün sonra orada çalışan arkadaşlarımızla, sağlık personeliyle istişare ettik. Ve bunun akabinde temel gıda yönünden, giyim kuşam yönünden sıkıntı olduğunu söylediler. Daha sonra ilerleyen süreçte gıdaları pişirmek için tencere, tabak, çatal, kaşık yönünde ihtiyaçlarını dile getirdiler. Biz de bunu üyelerimize duyurduk. Sosyal medya kanalıyla paylaştık ve sağ olsun arkadaşlarımız bize yardımcı oldu. Ve bu yardımı götürmemizde de Sayın Valimiz ve Sayın Sağlık Müdürümüze ayrıca teşekkür ederiz. Onların önderliğinde yardımlarıyla bu topladığımız giyim, kuşam, yiyecek, içecek, tenceremizi ihtiyaç sahiplerimize inşallah yarın sabah itibariyle orada olarak onlara bizzat ulaştırmayı düşünüyoruz.
Buradan Uşak halkına neler söylemek istersiniz? Hayırsever.
Buradan sizlerin aracılığıyla bize destek veren Uşaklı esnaflarımıza, vatandaşlarımıza ve bize hiçbir ayrım gözetmeden bu yardıma katılan devlet memurlarımıza, vatandaşlarımıza ayrıca sizlerin aracılığıyla teşekkür ederiz.
Ayranı ne yapalım?
Bu mama. Şunları kenara koyalım.
Abi onu o tencere.
Bu tencere onun şeyi. Gıdaları verin, gıdaları.
Tencereyi koyalım ki pişirmesin.
Hepsi gıda mı? Başka bir şey
Ha, gıda gıda. O alt taraf temiz
Hepsi gıda abi. 18 kilo.
Bir de yaptım şunları ben yapıyorum.